Bu ışık benim için rahatsız edici. Rahatsız edici bakışlar, teşekkürler. Fısıltılar, dışlanma. Ben Berkay Ömer Ünal, on yedi binde bir görülen albinizmli bir bireyim. Pigment eksikliğinden dolayı e, tenim, saçım, kaşlarım, vücudum beyaz renkte. Göz fizyolojisi de etkilendiği için bir az görenim. İlk öğretim döneminde çok fazla güçlükle karşılaştım. Dış görünüşümden dolayı alay edildi, lakap takıldı. Çok fazla akran zorbalığına maruz kaldım. Aslında eğitim sistemimiz farklılıklara saygı göstermeyi öğretmiş olsaydı bu tür sorunlarla karşılaşmazdık. Pigment eksikliğinin olması aynı zamanda güneş ışığına karşı savunmasız olduğum anlamına geliyor. Sosyal hayata katılmak, dışarıya çıkabilmek, hayatın her alanında aktif şekilde yer alabilmek için güneş kremi kullanmam gerekiyor. Aynı zamanda bir az gören olduğum için eğitim ortamlarında teleskopik gözlük, büyük puntolu materyaller gibi araçlara da ihtiyaç duyuyorum. Ancak ne güneş kremini ne de teleskopik gözlük gibi yardımcı teknolojileri ne de büyük puntolu materyalleri devlet karşılamıyor. Güneş kremi sağlık açısından benim için temel bir ihtiyaçken devlet bunu kozmetik bir ürün olarak görüyor. Aslında güneş kremini kullanmadığım zaman kısıtlanmış oluyorum ve bu kısıtlanmanın ne demek olduğunu pandemi bize net bir şekilde göstermiş oldu. Aslında sizler güneş kremini sadece yaz tatillerinde, yaz döneminde kullanıyorsunuz. Halbuki ben bunu yılın her döneminde kullanmak durumundayım. Bunun maliyeti her albinizmli birey için karşılanabilecek durumda değil. Devletin ödeme kapsamına aldığı ürünler genellikle medikal malzeme niteliğinde. Teleskopik gözlük, ekran büyütme yazılımları, büyüteç, bunlar birer yardımcı teknolojidir ve aslında yaşamımızı ciddi anlamda kolaylaştıran ürünler. Bu ürünler devlet tarafından karşılanmıyor. Toplumsal hayata aktif katılabilmem için hem bu yardımcı teknolojilerin devlet tarafından karşılanıyor olması hem de dış görünüşümün alay edilme malzemesi olarak değil bir farklılık olarak kabul görmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde toplum içerisinde daha üretken ve toplumun her alanına aktif katılan bir birey olabilirim. Toplumlar farklılıkların kabul görmesi ve desteklenmesiyle ilerler.